Sevgili arkadaşlar, herkese hello, herkese iyi akşamlar. Geliyor mu sesim? İyi akşamlar, merhabalar. Nasılsınız? Evet, bu zorlu yolda yine hep beraberiz. Videolarımızı kayıt altına alacağız. Etkinlik örnekleri sunacağız. Arkasından bunları dilediğiniz kadar izleyebileceksiniz. En azından mülakat tarihinize kadar. Şimdi ben önce kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. İlk söyleyeceğim şeylerden bir tanesi şu. Ee, şimdi biz başlayacağımız bu mülakat sürecinde şunları gerçekleştireceğiz. Bugün zaten yerleriniz belli oldu biz bu videoyu çekerken. Ee, okul öncesinden de bir size kazanım verilecek. Bu kazanım doğrultusunda uygun etkinlikler yapılması istenecek. Ee, bunun için de birazcık düşünme vaktimiz olacak. O yüzden ben size örnek etkinlikler kapsamında önce neler yapabileceğimizden bahsedeceğim. Arkasından örnek etkinlikler vereceğim. Zaten sizler de birazcık daha geçtikten sonra süre, bu süre zarfı özellikle bunları izledikten sonra da kendi etkinliklerinizi oluşturabileceksiniz. Tüm kazanım göstergeler doğrultusunda etkinlikleri gerçekleştirebiliriz. O zaman hazırsak şu şekilde başlayalım. Evet. Bizler okul öncesi öğretmeni olarak özellikle iki bin on üç M E B programından sorumlu olacağız. Oradaki kazanım göstergeler doğrultusunda etkinlikler seçeceğiz. Şimdi bizlerin yapacağı etkinlikleri bizler zaten sınıflarımızda gerçekleştirirken şu şekilde gerçekleştiriyoruz. Önce kazanım göstergelerimizi alıyoruz. Sonra ona uygun bir şekilde etkinlik gerçekleştiriyoruz. O yüzden bir etkinliğimiz birden fazla kazanım içerebilir. Bu gayet doğaldır. O yüzden bir etkinliği birden fazla kazanım içerecek şekilde planlıyor olmamız bizim için önemli. Örnekte toplam on üç tane var burada. on üç tane biz örnek olarak çekeceğiz. Arkasından da e, sizler kendi etkinliklerinizi kalan kazanımlarla beraber gerçekleştirebilirsiniz. Bu süreçte de yine ben yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi ilk başlayacağımız yerlerden bir tanesi şurası.
Biz bir günde neler yapıyoruz? Önce ondan bahsedeceğiz. Çünkü bizim bir günlük eğitim akışımız aslında yapılmış olması gerekenler. O yüzden bizim de orada bahsedeceğimiz ya da orada anlatacağımız süreç buradan geçecek. Bir günlük eğitim akışında neler yaptırabileceğimizden bahsedeceğiz. O yüzden bu günlük eğitim akışımız bizim için önemli. Bir güne başlarken şu şekilde başlıyorduk. Önce güne başlama zamanı, arkasından serbest oyun zamanı, öğrenme merkezlerinde gerçekleşen, arkasından kahvaltı, temizlik, etkinlik sürecimiz değerlendirme olarak karşımıza çıkıyor ve ondan sonra zaten bitiyor bizim işimiz. Bu yüzden günlük eğitim akışımız bizim için önemli. Önce neler yapabileceğimizden bahsedelim. Sonra etkinlikleri yaparken bunlara göre uyarlayacağız. İlk başlarken güne başlama zamanıyla başlıyoruz. Güne başlama zamanı ilk gerçekleştireceğimiz durum olarak karşımıza çıkıyor ve güne başlamada bazı süreçler gerçekleştirebiliriz. Mesela o günkü hava durumu, havanın hangi günde nasıl olduğu ya da mesela çocuğun okula gelirken neler gördüğüyle ilişkili bir sohbet havası da geçirebiliriz. Ya da çocuğun vücudunu ısınmaya alıştıracak, o sürece daha yeni başlatacak, okula uyumunu da sağlayacak olan egzersizler gerçekleştirebilirsiniz. Ya da yapacağınız etkinlikle ilgili merak uyandırmak için görseller bir videoyla da güne başlama zamanını gerçekleştirebilirim. O zaman ben güne başlamada neler yapabilirim? Parmak oyunları, öykü çalışmaları gerçekleştirebilirim. Egzersizler yapabilirim. Çocuğun o an neler yaşadığına, o günkü hava durumuna değinebilirim. Rutinlerimi oluşturabilirim. Ya da okula gelirken neler gördüğüyle ilişkili bazı soruları onlara sorabilirim. Bu süreçte gerçekleştireceğimiz durumda şunu yapmış olmamız lazım. Mesela güne başlama zamanında aslında yapacağımız etkinlikle ilgili ilgi, merak uyandıracak bir resim, bir görsel ya da bir videoda istersek gösterebiliriz. Arkasından serbest oyun zamanına geçecek çocuklarımız. Serbest oyun zamanı biliyorsunuz ki öğrenme merkezlerinde oynanan oyun olarak karşımıza gelir. Ve öğrenme merkezlerinde oynanan oyunlar kapsamında çocuğa mutlaka şunu soruyoruz. Sen kiminle, nerede oynamak istiyorsun sorusunu soruyoruz ve çocuğun tercihlerini belirtmelerini istiyoruz. Bu şekilde bir kendi planlamalarını yapmayı, aynı zamanda sorumluluk almayı öğrenecekler. Bu yüzden bizim için önemli. Merkezlerimiz zaten çocuk sayısına göre düzenlenecekti. Özellikle sınıfımızın fiziki koşulları ve çocuk sayımıza göre öğrenme merkezleri oluşturuyorduk. Öğrenme merkezlerimiz bizim için önemli. Çünkü bazı etkinlikleri yaparken de istersek geçici öğrenme merkezleri oluşturabiliriz. Bunun dışında sadece sınıf içinde değil, sınıf dışında da öğrenme merkezleri yapabiliyorduk. Ve asıl bizim için önemli olan noktalardan bir tanesi olan etkinlik zamanına geçiyoruz. Etkinlik zamanında da yapacağımız etkinliği istersek bütünleştirilmiş yapabiliriz, İstersek bütünleştirilmiş artı tek etkinlik yapabiliriz, İstersek tek tek arka arkaya etkinlik gerçekleştirebiliriz. Burada kısaca bütünleştirilmiş etkinlikten bahsedecek olursak şunu söyleyebiliriz. Bir etkinliğin bütünleştirebilmiş olması için uygun geçişler olmuş olması gerekiyordu.
O yüzden seçeceğiniz etkinlikler arasında uygun bir geçiş olmalı. Konuyla bağlantılı, buranın altını çiziyorum. Konuyla bağlantılı bir parmak oyunu olabilir. Konuyla bağlantılı herhangi bir şarkı olabilir. Ya da buna benzer bir oyun olabilir. Bununla uygun geçiş sağlayarak diğer etkinliğe geçebilirsiniz. Unutmayın ki sizler hepiniz okul öncesi öğretmenlersiniz. O yüzden etkinlik planını bizlerden iyi yapan olamaz. Bu yüzden etkinlik planına ve programa zaten hakimiz. O yüzden karşımıza hangi kazanım gelirse gelsin fark etmez. Bununla ilişkili etkinlikler gerçekleştirebiliriz. Şimdi ilk başlayacağımız yerlerden bir tanesi örnek etkinlikler kapsamından ilki. Etkinliğin adı, etkinliğin türü, yaş grubunuz ya da belirtilen süre. Biliyorsunuz ki içeride yaklaşık kırk ila kırk beş dakika arasında kalacağız. Bu sürede de bize verilen kazanım doğrultusunda bir etkinlik gerçekleştireceğiz. Şimdi ben bazı kazanımlar doğrultusunda örnek etkinlikler buraya aldım ama sizler de kalan kazanımlar doğrultusunda farklı etkinlikler planlayabilirsiniz. Olası gelen kazanımlarla ilişkili, yani ne gelirse. O yüzden işimizi şansa bırakmadan kazanımlar kısmında etkinlik hazırlamak bizim için önemli. Şimdi ilk kazanımımız bilişsel kazanımdan aldım ben. Bilişsel kazanımda özellikle nesne, durum, olaya dikkatini verir. Kazanım bir. Ya da mekanla ilgili, konumla ilişkili yönergeleri uygular. Görsel materyalleri inceler göstergesi, zamanla ilgili kavramları açıklar, olayları oluş zamanına göre sıralar. Bu kazanımlardan herhangi bir diyelim ki size geldi. Mesela nesne, durum, olaya dikkatini verir, mekanda konum, zamanla ilişkili kavramları açıklar kazanımlarından bir tanesi size geldi. Örnek olarak bu etkinliği gerçekleştirebilirsiniz. Ya da bizim için önemli noktalardan bir tanesi mesela dil gelişiminde dinlediklerini, izlediklerini çeşitli yollarla ifade eder kazanımı geldiğinde yine aynı kazanımı orada belirtebilirsiniz. Tabii ki kullanacağımız malzemeyi, hangi kavramı vereceğimizi de burada belirtmemiz bizim için önemli olacak. Mesela malzeme olarak ilk kullanacağımız etkinlikte genç, yaşlı, çocuk fotoğrafları, rollere uygun malzemeler, bunun dışında minder bulundurabilirsiniz. Kavram olarak da genç yaşlı kavramını alıp etkinlik sürecine başlayacağız. Şimdi etkinlik sürecini içerideyken şu şekilde bahsediyoruz. Daha etkinlik sürecine gelmedi. Biz kazanımı çektik. Kazanım bu şekildeydi ya. Mesela orada şunu anlatıyoruz. Diyoruz ki güne başlama zamanında ben çocuklara tüm ailenin bir arada olduğu bir fotoğraf gösteririm. Bu fotoğraf size ne anlatıyor diye sorabilirim. O zaman burası güne başlama zamanı olur mu? Merak ve ilgi uyandırdığım için. Ya da mesela güne başlama zamanında şunu gerçekleştirebilirsiniz. Sınıftaki çocukları U düzeninde dizerim. Karşılarına oturur, elime bir tane top alırım. Siz evde kiminle yaşıyorsunuz deyip topu attığım çocuğa söz hakkı vererek bu şekilde evde kimlerle beraber yaşadığını, yakında kimleri ziyarete gittiğinden bahsedebilir, bir sohbet havasına da geçirebilirim. O yüzden girişte şunu söyleyebiliriz bu etkinlikle ilişkili. Yani bize bu kazanımlar geldiği zaman söyleyeceğimiz şeylerden bahsediyorum.
Güne başlama zamanıyla başlanır ve güne başlama zamanında ben çocukları U düzenine koyarım. Arkasından çocuklara bir aile resmi gösterip bu resim sizlere ne hatırlatıyor ya da sizce bu resim ne anlatmak istiyor şeklinde sohbetler gerçekleştiririm. Arkasından çocuklara şu soruları sorarım. Sen evde kimlerle beraber yaşıyorsun? Akrabalarından kime gittin? Ya da işte en yakınında kimler oturuyor şeklinde sorular sorarak onlara aslında güne etkinliği gerçekleştirmeden önce bir merak, bir ilgi uyandırırım. Arkasından çocuklarıma derim ki biz, sen şu an hangi öğrenme merkezlerinde oynamak istiyorsun? Bu öğrenme merkezlerinde hangi arkadaşınla beraber oynamak istiyorsun derim. Onlar öğrenme merkezlerinde oyun oynarken ben de onların neler yaptığıyla ilişkili gözlem notları alırım. Arkasından da etkinliğime başlarım. Bu kazanım doğrultusunda öğrenme sürecimi şu şekilde gerçekleştirebilirim. Çocuklarıma bebek, çocuk, yetişkin, yaşlı insanların fotoğraflarını gösterir. Önce fotoğraf üzerinden bir sohbet gerçekleştiririm. Mesela bu fotoğraftaki en yaşlı kişi kim olabilir? Bebekler nasıl hareket edebilir? Bu fotoğraftan hangisi size daha uygun şeklinde sorular sorarak onların fikirlerini alırım. Arkasından onların fikirlerini aldıktan sonra çocuklara bu malzemeleri verir. Bu malzemelerin ya da bu kartların, daha doğrusu kartları verirsin. Bebeklikten yaşlılığa kadar sıralamasını isterim. Arkasından malzemeler vererek sınıfta bir canlandırma yapmak için sınıfı küçük gruplara ayırırım. Çocuklar rollerini aldıktan sonra minderlerden bir oturma düzeni oluştururum. Özellikle süreci başlatarak, sürecin içerisine kendimi de katarak anne baba ve çocuk dede ve ninesini ziyarete gideceğini söylerim ve onlara bu konu hakkında neler yapabilecekleri hakkında doğaçlamalarla beraber bu süreci gerçekleştiririm. Arkasından etkinliğimi bitirdikten sonra da çocuklarımı değerlendirme kısmında şu soruları sorarım. Yaşlı insanlar nasıl hareket ederler? Sorun ne demektir? Hep çocuk olarak kalsaydık ne olurdu gibi sorular sorarak bunu pekiştiririm. Bunu pekiştirdikten sonra da bir istersem aile katılımı gerçekleştirirsiniz. Bunu orada belirtebilirsiniz. Hatta aile katılımı da gerçekleştiririm ve ailelere çocukların özellikle birinin varsa büyük annesi, büyük dedesini sınıfa doğru getirip ona küçüklüğüyle ilişkili ya da bebekliğiyle ilişkili anılarını anlatmasını da isteyerek aile katılımıyla beraber süreci sonlandırırım. Aslında kırk dakika boyunca anlatacağımız şeylerden bir tanesi bu olacak. Tabii ki biliyorsunuz bunun yanında genel kültür, genel yetenek ve eğitim bilimleri sorusu var. Her biri birkaç dakika ya da beşer dakika kadar sürse yaklaşık bunu anlatmamız için yirmi yirmi beş dakika kalıyor. Bu süreçte şuna dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Zaten yapılması gerekenlerle ilgili bir ön tanıtım gerçekleşecek ama bu videoyu izlerken ön tanıtımı mutlaka daha öncesinden izlemiş olacaksınız. Bizim orada yapabileceğimiz şey şu. Bir kere sen bu konuda en iyi bilenlerden bir tanesisin. Çünkü sen okul öncesi öğretmenisin. O yüzden biz ne kadar iyi etkinlik gerçekleştirebilirsek süreç aslında o kadar daha iyi bir şekilde ilerleyecektir.
Asla tedirginlik yaşamayın. Bu kazanımlardan herhangi biri eğer sizlere gelirse bu etkinliği örnek olarak verebilirsiniz. Ya da bunun içerisinde mesela bu etkinliğin içerisinde en yaşlı dedik, en genç dedik. O zaman karşılaştırma becerisiyle ilişkili nesne, durum, olayları karşılaştırır ya da bunları sıralar gibi kazanımlar da gelse yine bu şekilde bu etkinliği verebiliriz. Çünkü bizim etkinliklerimiz zaten birden fazla kazanımın bir araya gelmesiyle oluşuyor. O yüzden ilk etkinlik örneğimizi bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi ben sanki giriyormuşum gibi sınava giriyorum mülakata. Mülakat sürecim gerçekleşiyor. İlk iki soruma cevap veriyorum. Bana bu, bu tarz bir kazanım geldi. Kazanıma bakıyorum ve sürecimi şu şekilde anlatıyorum. Güne başlama zamanında çocukları U düzeninde dizerim. Arkasından onlara bir aile fotoğrafı gösteririm. Aile fotoğrafı gösterdikten sonra onlara şu soruları sorarım. Sizce bu aile fotoğrafı sizlere ne anlatıyor? Buradaki hangi kişi size daha çok benziyor? Senin aile fotoğrafında kimler yer alır sorularını sorup etkinlikle ilişkili bir merak uyandırırım. Arkasından çocuklarımın öğrenme merkezlerinde serbest oyun zamanı var. Bu yüzden onlara kiminle nerede oynayacağıyla ilişkili sorular sorarak onlar öğrenme merkezinde oynarken ben de o sırada gözlem notlarımı alırım. Gözlem notlarımı aldıktan sonra kahvaltı temizlik gelir. Kahvaltıyı gerçekleştirir. Çocuklarla beraber bir temizlik gerçekleştirdikten sonra masaları topladıktan sonra etkinlik sürecine başlarım. Kazanımlar doğrultusunda bazı malzemeler kullanacağım. Bunlar genç, yaşlı, büyük, küçük fotoğrafları. Bu fotoğrafları kullandıktan sonra çocuğuma fotoğraflarla ilişkili şu soruları soracağım. Sizce buradaki en yaşlı ya da en genç kişi kimdir? Bebekler nasıl hareket edebilir? Ya da yaşlılar nasıl hareket eder sorularını sorarım. Arkasından da şu şekilde çocuklarla beraber bir sohbet gerçekleştiririm. Sohbetten sonra çocukların bu kartları sıraya dizmesini isterim. Sıraya dizdikten sonra da onlara uygun kartlar gelerek çocukları canlandırma için sınıfı küçük gruplara ayırırım. Sınıfı küçük gruplara da ayırdıktan sonra çocuklar rollerini alırlar. Minderlerden bir oturma düzeni başlatarak kendim de canlandırmanın içerisine girerim ve onlara şu yönergeyi veririm. Anne, baba ve çocuk dede ve ninesini ziyaret edecektir. Bu sırada bizler neler yapabiliriz diye sorup süreci başlatacağım. Süreçte ben kendim de rol almak istiyorum. Bu yüzden çocuklarla beraber süreçte aktif olarak rol alacağım. Çocuklar bu ziyaretler hakkında doğaçlama yoluyla bir canlandırma yaptıktan sonra onlarla etkinliğimi şu şekilde değerlendireceğim. Dede ve nine olunca neler hissedersiniz? Yaşlı insanlar nasıl hareketler eder? Ya da torun ne demektir sorularını sorduktan sonra Etkinlik sürecimi bitiririm. Arkasından değerlendirme sorularında genel olarak günü değerlendiririm. Derim ki saygılı olmak ne demektir? Yaşlılara saygılı olmak için neler yapabiliriz? Ya da sen hiç çevrende yaşlı biri gördün mü? Ona yardım ettin mi sorularını sorarım. Arkasından da ailesi çocuğumu almaya geldiği zaman ailesine şunu söylerim. Biz bugün genç ve yaşlı kavramlarıyla ilişkili bir etkinlik gerçekleştirdik. Bu etkinlikte sizlerden ricamız da eğer varsa çocuklarımızdan yaşayan anneanne, babaanne ya da büyükanne, büyük baba, onlardan biri sınıfa gelebilir. Sınıfa gelip çocuklarıyla beraber bir anı anlatabilir. İsterseniz siz bunu evinizde de gerçekleştirebilirsiniz deyip süreci sonlandırın. Nasıl oldu? Bence ilk etkinlik için iyi gibiydi. Unutmuyorsunuz ki biz zaten bunların tamamına hakimiz. Sen buradaki kavramlara da hakimsin. Sen buradaki kazanımlara da hakimsin. Sadece o an bunu dile dökmek gerekiyor. Dile döktükten sonra da bunu devam ettirmek gerekiyor. E bunları hepimiz yapabiliyoruz çünkü sen bunu sınıfta zaten seneler boyunca yapıyorsun. Bu yüzden stajlarınızda kullandığınız etkinlikler ya da orada yaptığınız drama etkinlikleri olabilir, matematik etkinlikleri olabilir, okuma yazmaya hazırlık etkinlikleri olabilir. Onları çıkarıp şu şekilde anlatmak bizim için önemli ki biz bunun örneklerini zaten çekeceğiz. Süreç içerisinde bizlere şu şekilde sorular gelebilir. Mesela çocuklar rollerini nasıl aldı? Şimdi çocuklar rolleri nasıl alabilir? İsterseniz bu kartları havaya atabilirsiniz. Yakalayan çocuğumuz hangi roldeyse bu rolü canlandırır. Bu arada bir kaos eğer çıkarsa, bir çocuk birden fazla rol eklemek isterse rol değiştirme tekniğini kullanıp bir çocuğu birden fazla kez canlandırmaya sokabiliriz. Ya da sınıfımızda bir kaynaştırma öğrencisi varsa bunu uyarlamaya çeviririz. Şu şekilde gerçekleştiririz. Mesela çocuklarımızdan bir tanesi eğer görme engelliyse, görme engelli çocuğumuz için işitme olan cihazları daha fazla etkin hale getirerek, bu etkinliği biraz daha basitleştirerek, daha az soru sorarak, daha anlaşılır bir şekilde gerçekleştirebilir. Sürece de zaten kendisini katacağız. İlk etkinlik için okeysek ikinci oturumu açalım mı? O zaman ilk etkinliğin sizlere şans getirmesini diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.